Evet dostlar, hoş geldiniz. Ben Kaan Can. Bugünkü konumuz yoga asanalarında nasıl doğru hareketi bulabiliriz? Omuzumuzu üç değişik formda yapabiliyoruz. En basitten başlayacağız ve en zora doğru yürür ya da bana zarar verebilir. İşte burada çok önemli bir püf noktamız var. Eğer bir sonraki hareketimiz ise plank hareketimiz. Bu hem egzersizde kullanılan hem de bu hareketi yapmayın. Kalçamı sıkıyorum. Kalçamı sıkmazsam ne olur? Belime binen yük. Dirseklerimi yere koyduk ve gövdemi yerden kaldırıyorum. Ve dirseklerimi bir fazla iyice ellerimi düzeltiyorum. Omuzlarımı aşağıya indiriyorum ve iyice göğsümü açarak kalıyorum.